yirmi bir Mayıs'ta doğanların spiritüel özellikleri, zihinsel esneklik ve ifade yeteneği. yirmi bir Mayıs'ta doğanlar, canlı bir zihin, esneklik ve güçlü bir iletişim yeteneği ile dünyaya gelirler. Bu bireyler, merakları sayesinde sürekli öğrenmeye açık olup, öğrendiklerini paylaşma ve çevrelerindeki insanlara ilham verme konusunda doğuştan yeteneklidirler. Ruhsal olarak, zihinsel enerjilerini kullanarak farkındalık yaratma ve bilgi paylaşma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. yirmi bir Mayıs doğumlular, ruhsal anlamda hızlı düşünme, etkili iletişim ve öğrenme tutkusu taşırlar. Onlar, yaşamın her alanında bilgi edinmeyi sever ve öğrendiklerini yaratıcı bir şekilde ifade etme konusunda başarılıdırlar. Sezgisel zekaları, olayların derin anlamlarını hızlıca kavramalarını sağlar. Bu bireyler, insanlarla etkili ve açık iletişim kurarak doğal bir rehber ve öğretmen rolü üstlenirler. Sosyal yapıları, onları topluluklar içinde sevilen ve saygı duyulan bir figür haline getirir. Hayata yaklaşımları. yirmi bir Mayıs'ta doğanlar, hayata açık fikirli, meraklı ve enerjik bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, öğrenme, paylaşma ve deneyim kazanma sürecidir. İnsanlarla bağ kurarken esnek ve samimidirler, bu da onları iletişimde güçlü kılar. Rutinlerden hoşlanmazlar ve değişken yapıları onları dinamik bir yaşam tarzına yönlendirir. Olumlu özellikleri. Zihinsel esneklik, farklı durumlara hızlıca uyum sağlar ve pratik çözümler üretirler. Etkili iletişim, düşüncelerini açık ve yaratıcı bir şekilde ifade ederler. Merak ve öğrenme tutkusu, sürekli yeni bilgiler edinmek ve bunları paylaşmak için motivasyonları yüksektir. Sosyal bağlantılar, insanlarla kolayca ilişki kurar ve güçlü dostluklar inşa ederler. Yaratıcı zeka, yeni fikirler üretmekte ve bunları hayata geçirmekte ustadırlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Yüzeysellik, merakları çok geniş olduğu için bir konuya derinlemesine odaklanmakta zorlanabilirler. Dikkat dağınıklığı, aynı anda birçok projeye odaklanmaya çalışarak enerjilerini dağıtabilirler. Kararsızlık, değişken yapıları, bazen önemli kararlar alırken zorlanmalarına neden olabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. yirmi bir Mayıs'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Odaklanma pratiği yapın. Zihinsel enerjinizi tek bir projeye yönlendirerek derinlik kazanmayı deneyin.
Duygusal dengeleri koruyun. Sosyal yaşamınızın yoğunluğuna karşın, içsel huzurunuzu artıracak kişisel zaman yaratın. Öğrendiklerinizi paylaşın. Bilgilerinizi ve deneyimlerinizi başkalarına aktarmaktan çekinmeyin. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, açık pencere, özgürlük, bilgi akışı ve yeni perspektifleri temsil eder. Element, hava, zihinsel açıklığı, hareketliliği ve iletişimi ifade eder. Spiritüel hayvan, arı, çalışkanlık, sosyal bağlar ve iletişimi simgeler. Şanslı renk, sarı, neşe, enerji ve yaratıcılığı ifade eder. Mantra, zihinsel esnekliğim ve ifade yeteneğimle dünyada farkındalık ve ilham yaratıyorum. Karmik görevleri. yirmi bir Mayıs'ta doğanların en büyük karmik görevi, zihinsel esnekliklerini ve iletişim güçlerini toplumsal fayda için kullanmaktır. Onlar, öğrendiklerini paylaşarak ve başkalarına ilham vererek ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, merak ile derinlik arasında bir denge kurmaktır. Hem yeni bilgiler edinip hem de bunları anlamlı bir şekilde işleyip paylaşmayı öğrendiklerinde, daha büyük bir tatmin ve başarı elde ederler.